Anne. Ah, hoş geldin oğlum. Hoş bulduk anne. Defne burada mı? Geldi, geldi. Yukarıda. Biz konuştuk, onunla özür diledi. Çok hassas şu sıralar anne. Doktorun bir lafı yüzünden olmadık şeyler düşünmüş. Ne yapalım oğlum? Biz kapattık bu konuyu. Sen de büyütme bu meseleyi olur mu? Defne'nin yanında ol. Onun ilacı sensin. Tamam, tamam. Hadi görüşürüz. Hadi. Kahraman Bey konuşabilir miyiz? Gel edip, otur şöyle. Kusura bakma bugün biraz gergindi. Siz kusura bakmayın. Ben ileri gittim. Nazlı'ya hepsi göndermişsiniz bugün. Evet. Halle söylemiştim. Çok beğendim Nazlı. Teşekkür ederiz. Güle güle giysin. Kahraman Bey ben size elbisenin parasını ödemek istiyorum. Burada 60 lira var. E, hiç gerek yok. Tabii sizin bu paraya ihtiyacınız yok ben biliyorum. Ama benim içim rahat etmez. Lütfen alır mısınız? Elif lütfen. Ben kalanını daha sonra ödeyeceğim. Defne Hanım'ın bana aldığı kıyafetlerin etiketlerini saklıyorum. İlk maaşımla hepsini size ödeyeceğim. Bak bunu daha önce konuştuk. Yani senin çalışmana müsaade edemem. Gelecekle ilgili bir kaygın olmasın. Ben sizi zorda bırakmam. Kahraman bir hayatım boyunca... ...sizin yanınızda olamayacağım. Öyle değil mi? Yani bu, bu bana göre değil. Sizin sırtınızdan geçinemem. Zaten bebek doğduktan sonra kendi yoluma gideceğim. Annemle kardeşime yeni bir hayata başlayacağım. Ayaklarının üstünde durmam lazım onlar için. Çalışmam şart. the <laughs> Ben Nazlı'ya bir hediye aldım sadece. Ne var bunda bu kadar büyütecek? Ben büyütmüyorum Kahraman Bey. Siz beni anlamıyorsunuz. Bunlar benim hayatımın gerçekleri. Tabii anlayamazsınız da. Siz parasızlık nedir, çaresizlik nedir bilmiyorsunuz ki. Bugüne kadar almak isteyip de alamadığınız ne oldu? Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Kafanda beni koyduğum bir yer var ve o hiç değişmiyor değil mi? Söyleyin o zaman. Ne isteyip de alamadınız? Beni hiç tanımıyorsun. Hakkında çok az şey biliyorsun. Parasızlığında, çaresizliğinde ne olduğunu çok iyi biliyorum. Biz her zaman böyle değildik. Ön yargılı olma. Çalışmama izin vereceksiniz o halde. Düşüneceğim. Teşekkür ederim. Düşüneceğim dedim. Tamam demedim. Kahraman Bey. Parayı unuttunuz. Taksit yapmıyoruz. Madem borcunu ödemek istiyorsun... ...paran olunca hepsini ödersin.